Geçmiş cahillik hayatında bilmeden zina günahına girip sonradan tevbe edip ilim talebesi olan kişilerin evliliği nasıl olmalıdır? Bunu karşısındaki kişiye söylemezse bir vebali olur mu ve bu konuda günahını ifşa etmemek için yalan söylenebilir mi? Zina meselesiyle ilgili şu da gelmiş. Geçen sorduğumuz soruyu zina eden biriyle zina etmemiş biri evlenebilir mi diye sormuştuk. Onu açıklamıştınız.
Evet.
Hani caiz olmadığını anlamış izleyicimiz bir daha sormuş bu soruyu.
Yani aslında bu da ona bağlı bir soru. Şimdi ayet-i kerimeyi ulemamız kıymetlendirirken 3. ayeti Nur suresinin "Ezzani la yenkihu illa zaniyeten ev müşrike", yani zina eden bir adam "Ezzani la yenkihu illa zaniyeten ev müşrike", zina eden bir kadınla evlenir buyuruyor Cenab-ı Hak. Ya da müşrik bir kadınla evlenir. وَالزَّانِيَةُ لَا يَنْكِحُهَا اِلَّا زَانٍ اَوْ مُشْرِكٍ. Zina eden bir kadın da zina eden bir adam alır buyuruyor Allah Azze ve Celle. Şimdi efendim bundan hareketle ulemamızın bir kısmı demiş ki zina eden bir adam zina eden bir kadınla evlenir. Çünkü onun ahlak seviyesi odur. Fakat bazıları da demişler ki yani genelde böyledir. Zina edenler hep kendileri gibi kadınlar ararlar. Onlarla beraber olmak isterler. İşte Batı bugün öyledir. Tam ayet-i kerimede Rabbimizin ifade buyurduğu gibidir. Peki yine bak Nur suresi 26. ayetinde El habisatu lil habisin. Yani habis olanlar habis olanları isterler. Yani fıtrat itibariyle, ahlak itibariyle düşük olanlar, onlar kendileri gibi bir hayatı benimseyenler, onlarla beraber olmak isterler. Kur'an-ı Kerim böyle kıymetlendiriyor. Ama bu kardeşimiz tövbe istiğfar ettiyse, yani bir kadınla tabii ki günahları söylememek asıldır. Günahı söylemek de günahtır. Onu başkalarına şahit tutmuş oluyorsun. Günaha başkalarına şahit tutuyorsun. Fakat evlenecekse şu kadar demelidir. O kadına, iffetli bir kadınla evleniyor. Evet, benim yanlış bir hayatım vardı, büyük hatalar vardı. Bütün bunlardan tövbe ettim, istiğfar ettim, pişman nadim oldum. Şu kadar zamandır da bu istikamet üzere yaşıyorum. İnşallah böyle bir hayata giriyoruz diye hanım kardeşimizin bilme, bu kadar bilme hakkı vardır.
Yani hocam günahı ismiyle zikretmeyecek. Yani şu günahı işledim diye.
Yani bu kadarla söylesin.
Anladım. Hocam bir de
Tabii başkalarına asla yapmış olduğu günahları anlatmayacak tabii.